Herkesin okuması gereken bir kitap. Küçük Prens'te başlaması gerekiyor aslında insanların. Dünyada en çok satan kitaplardan bir tanesi. Aslında kitap okumak çocuklukla alakalı bir şey. Yani çocukluk çağlarında o hayal dünyasının en pırıl pırıl olduğu, en geniş olduğu dönemde ne kadar çok çocuklar kitap okurlarsa o kadar çok gelecekle ilgili, kendi hayatlarını, yaşamlarıyla ilgili hayaller kurabilirler. Ve bu sebeple herkesin okuması gereken dünya klasikleri tabii ki vazgeçilmez. Ama sanki insanlar nasıl 8 milyar insanın ayrı parmak izi var, her biri farklı. Ve bütün dünya, modern dünya bunları segmente etmeye çalışıyor, gruplandırmaya çalışıyor. Diğer taraftan 8 milyar insanın da kendisine ait duyguları, hedefleri, hayata bakışları. Kitap zaten aslına bakarsan bence bir insana ne yapması gerektiğini anlatması gereken bir enstrüman değil ki. Yani kitapta yazan hadise tamamen yazarın kendisine ait bir dünyası. Ve biz onu okurken kendi içimizden cımbızla çekeceğiz ve kendimize uygun olanlara yapacağız. Eğer amaç yazarın yap dediklerini yapmak olsa zaten bir kitapla ilgili onun adı ders oluyor. Kaldı ki şu andaki jenerasyonda birlikte çalıştığım, mentörlük yaptığım gençlerde de gördüğüm kadarıyla çocuklar asla onlara ne yapılması gerektiğini söylenmesinden hoşlanmıyorlar. Bu çocuklar tamamen deneyimleyerek, bakarak, gözlemleyerek, objektif olarak kendilerine uygun olan ne varsa onları alıyorlar. Bir ebeveynin şu dönemde yapabileceği en büyük hata zaten çocuğuna şunu şöyle yap, bunu böyle yap demesi. Aynı şekilde bu çocuklara mesela seni seviyorum demenin de bir bedeli var. Neyi mi seviyorsun? Hangi özelliklerin farklı? Bu kanaate nasıl vardın diye sorguluyorlar. Haklılar. Dolayısıyla okuduğumuz kitaplar bize hayat dersi versin veya bizim hayatımızı değiştirsin boyutunda değil ki. Bizim kendimize uygun olanları cımbızla çekmemiz ve o kitaplarla birlikte kendi yolculuğumuza koyulmamız gerekiyor. İçinde bulunduğumuz topraklar, Anadolu toprakları tarih boyunca çok büyük bir cazibe merkezi ve bu topraklarda savaş hiçbir zaman kesilmemiş, hiçbir zaman eksilmemiş. Hatta şöyle bir özelliğimiz de var. Bütün dünyada çocukların okulda belki öğrendiği, okuduğu, koca koca insanların hala filmini seyrettiği dünyanın en büyük aşk savaşı, Truva Savaşı bu topraklarda gerçekleşmiş. Dolayısıyla bunun akabinde de Anadolu topraklarında dünya tarihini gördüğü en büyük komutan, en büyük askeri lider olan bir adam geçmiş. Adı Büyük İskender.
Bütün Anadolu üzerinden Perslerin peşinden koşmuş gitmiş. Sonrasında bakıyorsunuz Osmanlı dönemi, Selçuklu dönemi, savaşlar, Arap akınları, Konstantinopol'u ele geçirmek için o kadar çok savaş var ki bu topraklarda. Günümüz dönemine gelelim. Balkan Savaşı sonrasında Türk askeri yorgun ve yaralı Anadolu topraklarını geri döndüğü zaman dizanteri ve kolera getirmiş. Ve bu topraklar yıkılıyor hastalıktan, salgın hastalıktan. O kadar ağır bir döneme denk gelmiş ki İstanbul'daki mezarlıklar dahil okullar, yalılar, ne var ne yok camileri kolera hastanesine çevirmişiz ve tam 90 tane kolera hastanesi var o dönemde İstanbul'da. Tam arkasından da dünyayı yakan yıkan İspanyol gripi, influenza salgını var. Dünyada 75 milyon kişi ölüyor. Ve biz o dönemde savaşırken Anadolu halkı hem yoksullukla hem salgın hastalıkla mücadele ediyor. Çanakkale Savaşı'na geliyoruz. O tarihte ellerinde, avuçlarında ne varsa askere gönderiyorlar. Ve dünya tarihinin gördüğü en büyük komutan ve devrimci lider Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde biz Kurtuluş Savaşı gerçekleştiriyoruz. Hepsi arka arkaya. Ve bu dönemde halkın durumu da şu. Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda bu topraklardaki 4 insandan bir tanesi salgın hastalıktan muzdarip. Savaş ve arkasında halk bir bütün halinde bir şey için, bir şeye hizmet etmek için birlikteler, kenetlenmişler. Onun adı da Cumhuriyet, onun adı İstiklal, onun adı tam bağımsızlık. Bizim döneme geldiğimiz zaman 1984 yılında başlayan terör hadisesiyle ilgili şöyle bir istatistik var. Toplamda ben dahil sivil asker adlandıracağımız yaklaşık 3 milyon kişi bölgeden geçmiş vaziyette. Bunun yanına bir de şeyi koyalım, orada çalışan kamu personelini koyalım. Doktorlar, hemşireler, bankacılar, kaymakam gibi. Hadi 1 milyon kişi de oradan ekleyelim. 4 milyon kişiden bahsediyoruz. Bu 4 milyon kişinin her birinin birinci derece yakını 4 kişisi olsa kendileriyle birlikte 20 milyonluk bir topluluktan bahsediyoruz ki Türkiye'nin şu andaki en büyük sivil toplum grubu terör acısını çekmiş bu 20 milyon kişidir. Ve şu anda pek çoğumuz sağ. Bu insanların ne ortak özelliği var? İçlerinde Lazlar var, içlerinde muhacirler var, Kürtler var, Aleviler var, Sünniler var. Anadolu'nun her tarafına yayılmış bu insan topluluğu hep bir arada sadece bir şey için birlikte olabiliyorlar. Vatan. Ve biz orada görev yapan insanlar geride bıraktıklarımızın, ailelerimizin, eşimiz, annemiz, babamız, kardeşlerimizin yanında çok daha az acı çektik. Sebebi neydi? Çünkü biz hiç onu düşünecek çok fazla vaktin olmuyor. 7/24 silahlısın. Ama diğer taraftan bir de şöyle düşünün. Bu insanların, o 4 milyon kişinin yakınları evlerinde telefon çalmasın diye dua ettiler. Haberleri seyredemediler kötü haberi almamak için. Gece bir vakti zil çaldığı zaman hepsi çok kötü duruma düştüler. Çok endişe içinde yaşadılar o görev dönemini. Bizden daha ağır şartlardaydı. Yani kalanlar gidenlerden çok daha zor şartları sindirmek zorundaydılar. Benim annem 78 yaşında. Benim kitabımı tansiyon cihazıyla okuyor şu anda. Çünkü Bunlar içselleşmiş, bu terörün yarattığı bu insanlarda çok kalıcı majör travmalar. Dolayısıyla bu 20 milyon insan bir şey beklemiyor. 20 milyon insan devletten ya da milletten ya da diğerlerinden herhangi bir beklenti içinde değil. Birbirleriyle iletişim halinde de değiller. Bununla birlikte hepsinin ortak bir kırmızı çizgisi var. Buna saygı göstermek zorundayız. Bunu asla ve asla hiçbir şekilde hiçbir şey olmamış gibi davranamayız. Türkiye'de terörle ilgili rakamlar şöyle. Yaklaşık 110 bin kişinin öldüğü hesaplanıyor. 200 bin kişi civarında yaralı var. Sosyolojik olarak toplum için çok ağır bir darbe olan 1,5 milyon insan terör sebebiyle yerinden yurdundan göç etmek zorunda kaldı. Ve toplam fatura tam hesaplanmamakla birlikte 320-330 milyar dolar civarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörle mücadeleye harcamış gözüküyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin şu andaki mevcut cari dış borcundan daha yüksek bir rakam. Bütün bunları topladığımız zaman insanların bu acısı, endişesi, bu majör travmasıyla ilgili bu 20 milyon kişi şu anda hala son derece hassas ve Türkiye'nin en büyük ama gerçekten en büyük sivil topluluğu. Terörist başının 1999 yılında ele geçirilmesi hadisesi toplumda gerçekten çok farklı duygular yarattı. Aslında bunları en iyi deneyimlenecek yer çok basit, fiziksel olarak bunu herkes görebilir. Anadolu'nun her şehrinde bir şehitlik var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en temiz kabristanlarıdır. Herhangi bir gün bir şehitliğe gittiğiniz zaman orada muhakkak bir şehit yakınıyla karşılaşabilirsiniz. Bir anne, bir baba, bir kardeş, bir eş. Bu insanlarla konuştuğunuz zaman onlar size zaten o duygu yoğunluğu içinde gerçek çıplak cevapları verecektir. Terör örgütüyle ilgili kuruluş felsefesinde bir kademe kademe ilerleme fazları var. Ve bu fazların en üstü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir gün siyasi oluşum örgüt haline gelip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğiyle ilgili ciddi karar gruplarından bir tanesi haline gelmek. Ve bunu baktığımız zaman içinde bulunduğumuz dönemde bu ortamın oluştuğunu görüyoruz. Zaten yani bu saatten sonra dağa çıkmak, oradan Türk askerine ateş etmek çok gündem konusu değil. Dolayısıyla terörist başının ele geçirilmiş olması Türkiye Cumhuriyeti Devleti için çok büyük bir kazanım. Bununla birlikte olay orada bitmedi, nihayete ermedi. Ondan sonra da terör Türkiye Cumhuriyeti'nde devam etti. Farklı farklı olgularla değişik yerlere bu sefer askeri kıyafetlerle veya terörist kıyafetleri değil ama başka boyutlarla toplumun içinde bir yayılma başladı. Şu anda da hala gündem maddelerinden bir tanesi terörün tamamen farklı bir boyuta geçtiği ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti içindeki örgütle ilgili artık demode bir boyuttan bahsediliyor. Asıl tehlike nerede? Kitabı yazarken o dönemdeki Rakamlarla incelediğim kadar YPG adlı terör örgütünün devamı sınır dışında konuşlanmış olan grupla ilgili 70 bin silahlı insandan bahsediliyordu. Şu an konuşulan rakam 100 bin kişiye çıkmış vaziyette ve bunların anlatıldığı kadar Amerika tarafından da eğitildiğini, helikopterinden tut da işte tüm İHA'sı, SİHA'sı her türlü askeri malzeme olarak, ekipman olarak da dolu bir grup olduğundan bahsediliyor, konuşuluyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti topraklarını tarih boyunca ilelebet nasıl koruduysa, biz Kurtuluş Savaşı'nı yaptık, biz Balkan Savaşı'nı yaptık, Trablusgarp'ta çarpıştık, sonra döndük geldik. Bu topraklarda tarihin gördüğü, son dönem yakın tarihin gördüğü en ciddi mücadele sonunda Cumhuriyet kuruldu. Tabii ki her zaman tehdit olacak, tabii ki her zaman savaş riski olacak. Bununla birlikte bizim hep hazır olmamız gerekiyor. Terörist başı şu anda İmralı'da tecrit altında veya gözetim altında olmakla birlikte muhatap kabul edilebilecek bir boyutu var mı yok mu? Bizim tarafta, yani o bahsettiğim, benim tanıdığım çevremdeki terör mağduru olmuş insanlarda ve yakınlarında bu çok acayip bir şey. Bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Ben olduğunu çok düşünmüyorum. Zaten bakarsanız bir cani insandan bahsediyoruz. Oluşumu, konuşması, genel ruh hali, genel verdiği demeçler. Görev yaptığımız bölgede telsizden Kürtçe bilen tercümanların vasıtasıyla bunların demeçlerini tabii biz dinliyorduk. Orada verdiği emirler aslında insanları yok sayıp sadece Türk askeri öldürmek üzerine kurulu bir felsefeyle yönettiği örgüt ve altındaki bir takım maalesef kana susamış insanlarla birlikte herhangi bir özgürlükten, herhangi bir bağımsızlıktan, herhangi bir ilave alınması gereken bir şeyden bahsedilmiyordu. Bir de yadsınmayacak bir şey var. Bu örgüt, tekrar ediyorum, şu an itibariyle demode olmuş vaziyette bu topraklarda. Çünkü daha yenisini, daha büyüğünü ve kendi çıkarlarına uygun olarak, tabii yani isim de vererek söyleriz. Bu toprakların hepsinde Amerika Birleşik Devletleri'nin ve aynı zamanda daha eski tarihlerden itibaren İngiltere'nin çok ciddi bir manipülasyonu var, yönetimi var. Ve şu an itibariyle de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde bulunduğu konumda terör örgütünün herhangi bir tehdit olma unsuru bence çok yok. Tabii ki kendilerine hatırlatma yapıyorlar. Yani bu olayın zaten komple bitmiş olması nasıl olabilir? Silah bıraksınlar deniyor. Daha önce bir çok uzun zaman geçmedi üzerinden. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz. Toplam 300 tane terörist kaldı bu ülkede dedi, bu topraklarda dedi. Ya 300 kişinin mi silah bırakması önemli? Ya biz 300 kişi için mi bu kadar 86 milyon insan bir araya gelip de bir konuyu tartışıyoruz? Asıl tehdit şu an dışarıdaki, yani o 100 bin kişilik silahlı grup ve buna karşı işte kilit operasyonu, pençe operasyonu pek çok şey yapılıyor. Bununla birlikte en değerli olanı az önce anlattığım gibi Anadolu halkı tarih boyunca hep bağımsızlık, cumhuriyet, istiklal için Askerleriyle, ordusuyla bir bütün olmuş bir topluluk. En büyük özelliğimiz bu. Şu an bu bütünlüğümüz var mı? Şu an gerçekten hep birlikte bu vatanın, cumhuriyetin, istiklalin korunması, devamı için hep birlikte bir yumruk olup düşünüyor, konuşuyor ve hareket ediyor muyuz? Yoksa çok mu değişti? Bizim büyük atalarımız, çok uzun bir zamandan bahsetmiyoruz. 1915'te oldu Çanakkale Savaşı, 1919'da başladı Kurtuluş Savaşı. Yani içimizde hala dedeleri bu savaşlarda görev almış insanlar var. Biz 3. jenerasyonuz, bilemediniz 4. jenerasyonuz. Bu kadar mı uzak kaldık? Yani dedelerimizden, babaannelerimiz, anneannelerimiz kolerayla mücadele ederken, dizanteriyle mücadele ederken, yoksullukla mücadele ederken bir taraftan da çocukları, torunları için bu kadar hayatlarından fedakarlık yapan insanların torunları olarak biz bu kadar mı çabuk vazgeçiyoruz acaba vatandan?